Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sormuştu bir yazının içerisine video yerleştirebilir miyiz diye. Evet, daha önce biliyorsunuz yazının içerisine resim yerleştirmeyi göstermiştik. Şimdi yazının içerisine bir videoyu nasıl yerleştirebiliriz bunu da gösterelim istedik. Şimdi bunun için yine Pixlr'yi kullanacağız. Pixlr E'ye basıyoruz hemen. Pixlr E'ye bastıktan sonra arkadaşlar bakın bu sol tarafta işte yeni oluştura basıyorum. Yeni oluştura bastıktan sonra Full HD'ye basıyorum ve buradan dönüp diyorum ki Mersin. Mersin'i dedik, oluştur dedik. Karşımıza burası çıktı. Şimdi burası çıktıktan sonra ben dönüyorum. Ben dönüyorum arkadaşlar. İlk etapta bakın burada bir katman var görüyorsunuz. Ben şuradan boya fırçamı alıyorum. Doldur diyor. Bu boya fırçamın rengini belli olsun diye kırmızı yapalım. Basıyorum kırmızıyı. Bütün her taraf kırmızı oluyor. Şimdi bütün her taraf kırmızı olduktan sonra ben tutuyorum T'ye basıyorum. Çünkü yazı yazacağım. İki kere buraya tıkladığımda add geliyor. Add'e basıyorum ve diyorum ki Mersin. Şimdi bakın içindeki kırmızı şuraya tıklayıp bunu bir siyah yapalım ki ikisi birbirinden ayrılsın. Şimdi şunların kenarlarını da şöyle bir uzatalım. Evet. Şimdi buraya gelelim, ayarlar kısmında şuradan bir kalın yapalım bunu. Kalın yaptıktan sonra zaten bunlar büyük harf, çok dert değil. Kalınımızı yaptık. Kalın yaptıktan sonra şuradan boyuta geliyorum. Bakın yavaş yavaş şöyle bir boyutu biraz büyütelim bakalım. Yani şimdi <coughs> burayı yaptık. Şimdi bakın ben bunun artık şeyleriyle oynayabilirim. Fontlarıyla. Bu font güzelmiş mesela. Çok uzatmadan hemen bu fontu alalım. Bakın yine kenarlarda boşluklar kaldı. Hemen onları da biraz dolduralım. Şöyle. Evet. Mersin'i kocaman yaptık. Şimdi bir bakalım. Bunu da alalım. Şu yazı fontumuzu tam ortaya getirelim. Şimdi bakın. Burada iki tane farklı resim var. Ben bu resmin artık içini boşaltmam gerekiyor. Bunun için de yapmam gereken şu. Şimdi burada iki tane katman görünüyor, görüyorsunuz. Herhangi birine tıklayıp bakın aşağıya birleştir diyor. Aşağıya birleştir dediğim anda ikisi birleşti. Şu anda artık bu tek parçaya döndü. Gördüğünüz gibi. Tek parçaya döndü. Şu anda hemen buraya sol tarafa geliyorum. Değnek seç diyor. Değnek seçe tıklıyorum. Bunu seçiyorum ve delete tuşuna basıyorum arkadaşlar. Seçtim. Görüntü katmanını sil demiş. Bir saniye. Hepsini seç. Pardon. Şöyle seçimi kaldır. Şimdi bu birleşmiş durumda. Evet. Buradan aldık.
Bunu tıkladım. Delete, evet, delete tuşuna bastım. Şu anda oldu. Bir kere olmadığında bir boşluğa tıklayıp tekrar dönüş yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan ben tek tek bütün hepsini tıklıyorum içini. Bazen ikili seçebiliyor, bazen tekli seçebiliyor. İkili seçmesinin sebebi şu arada bir bağlantı var birbiriyle. Ondan kaynaklanıyor. Şimdi işimiz bitti. Bittikten sonra yapacağımız olay şu. Dosya ve kaydet diyoruz. Burada PNG seçili olmak zorunda. Mersin ve indire basıyorum. Şimdi indire bastım. Şu anda burayla işimiz bitti. Artık burayı kapatabiliriz. Şimdi bize Kapwing aracı lazım. Tekrar başa geçelim. Şimdi Kapwing aracı kapwing.com'a giriyoruz biliyorsunuz. Kapwing.com'a girdikten sonra Start Editing'e tıklıyoruz ve bakın Start with a blank canvas. Boş bir sayfa aç diyoruz. Burada ayarlar var. Mesela bir video normalde bu şekilde görünür. Ben hemen 16'ya 9'u ayarladım ve dönüp upload diyorum ve tekrar buraya tıklayıp hemen şuradan indirilenler demeyelim de masa üstüne gelelim ve şuradan bir Mersin diye aratalım. Mersin diye arattıktan sonra önce videomuzu yüklüyorum. Bakın videomuz tam olarak buraya oturdu. Tekrar upload diyorum. Tekrar tıklıyorum. Ve yazıyı da biliyorsunuz Mersin diye kaydetmiştik. Tekrar bir Mersin diye aratalım. Evet. Oluşturduğumuz yazı o da burada. Bunu da tıklıyorum. Bakın direkt üstüne oturdu. Şimdi bir izleyelim. Evet. Şu anda yazının içerisinde farkındaysanız Mersin artık görünüyor. Şimdi şu anda şuranın bitmesini bekleyip export video dediğimde de ben bu videoyu arkadaşlar bilgisayarıma indireceğim. Sizi bekletmemek için 2 saniye bir bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda işlemi bitti ve ben export videoya bastığım anda da şu anda artık bunun dönüştürmesini bekliyorum. Dönüştürme bittikten sonra da videoyu indireceğim. Dönüştürmeyi beklerken yine biraz bekleyelim. Evet, dönüştürme işlemi de bitti arkadaşlar. Şu anda videoyu burada oynarken görüyoruz. Ben buradan download'a tıkladığım anda da video şu anda benim bilgisayarıma indiriyor. Şimdi bu benim tabii şuraya ufak bir reklam koyuyor. Yani bu daha önceden aslında bu reklamı koymuyordu ama yenile reklam koymaya başlamış. O da haklı kendince. Hemen şuradan artık bununla işimiz bitti. Şu anda bu bizim bilgisayarımızda, açalım bir bakalım. Evet. Görüyorsunuz.
Gizem, tarihi ve modern Mersin.
Aktanı Besli Hatay'a, Mersin'de hayat.
Evet arkadaşlar, hani arka planda da biliyorsunuz bunun müzik var. Dilerseniz bu müziği de kaldırabilirsiniz. Mesela burada Edit'e tıkladık. Edit'e tıkladıktan sonra şuradan şuna tıkladığımızda buradaki ayarlardan, şu anda bende tabi bazı ayarlar açılmıyor. Sesi tamamıyla kapatma şansınız var. Şuradan burada değildi pardon. Geride dönemiyorum şeyden kaynaklı olarak. Yani veya başka bir programda da sesini kapatıp onu da yapabilirsiniz. Çok problem değil. Buraya getirip koyduğunuzda da direkt tekrardan her şeyi yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir kusurumuz olduysa affola. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.